Merhaba arkadaşlar, bugün Afak'a gideceğiz. Annem dinlenecek şimdi. Ben de dinleneyim şurada.
Düşmüyor.
Çok böyle gözüküyor. Oradan da bu şekilde kötü gözüküyor. Böyle gözüküyor. Kötü gözüküyor. Ben ayakta durayım, bence çok kötü gözüküyor. Çünkü burada iyi. Şu kısımda. Ben şu şekilde bir şey göstereyim. Bu şekilde. Kışarısı inşallah görebiliyorsunuzdur. Halı çekmiyoruz. Yavaş yavaş. Çık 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 bu şekilde. Bu şekilde. Hani kendime göndereyim. Ne çıkmış? Arkadaşlar diğer yarısını da Afak'a yaklaştığımızda çekeceğim. Arkadaşlar biraz da geldik. Ben biraz da yaklaştığımızda çekmiyorum. Çok yaklaşmadık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika o şekilde söyleyeyim ben sizler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.